Akşamlar. Evet, gecenin flash gelişmesi gerçekleşti. Günlerdir beklenen, aslında bunu iki gün önce duyurduğum kara harekatına başlamak üzere İsrail dediğim İsrail bugün e, kara harekatını başlattı. Daha doğrusu bir saat önce başlattı. Anadolu Ajansı da bu haberi geçti ama ben sizlere direkt yerinden aktaracağım arkadaşlar. Yani N on iki denen İsrail Derin Devleti'ne bağlı bir site. Bu siteden size aktarıyorum gelişmeleri. Şu anda topçu ateşiyle yumuşatılan, daha doğrusu işte o bölge harap edilmiş durumda ee, ve beş kilometre geriye doğru çekilmiş Lübnan ordusunun askerleri. Hizbullah yok şu anda sınırda. Sınırdaki e, şeyler savaşmadan Lübnan askerleri beş kilometre geriye doğru çekildiler. E, Lübnan sınırından içeri tanklar girdi ve e, askerler de arkasından devam ediyor. İsrail yakıp yıkarak, ezerek bu sefer de ilerlemeye başladı. Yani daha doğrusu Gazze'de yaptığını Lübnan'da yapmaya başladı. Ve böyle de e, büyük ihtimalle Beyrut'a kadar, Beyrut'un içlerine kadar bu şekilde gitmeyi planlıyor. Ama öncelikle Litani Nehri'ni garantiye alacak. Sizlere defalardır anlattım ve İsrail susuz kaldı, İsrail susuz kalırsa mahvolur dediğim olay bu. Yani bunu aylar önce dillendirmiş bir kişi olarak tekrarlıyorum. Litani Nehri'ni almak zorunda. Zaten o tarafa doğru hareketlendi ve e, orada çok fazla hani Hizbullah şeyi de yok, e, birimleri yok. Lübnan askerleri var. Onlar da geri çekilmekle meşgul. Şu an bir kurşun bile atmamış durumdalar. Dolayısıyla İsrail'in ikinci vahşi planı gerçekleş, e, gerçekleşiyor. Bakalım nereye kadar gidecek ve Beyrut'un içinde güneyine doğru uzandığında orada bir e, direnişle karşılaşacak mı? Yoksa Hizbullah ve İran sadece bir blöf mü yapmışlardı? Bunların hepsini birkaç gün içinde göreceğiz. Ama bir taraftan da gelen bilgiler İsrail basından aktarıyorum arkadaşlar. N on iki denen o derin yapıyla bağlantılı siteden aktarıyorum. Ee, Amerikan uçaklarının da havadan bombardımana katıldığı yönünde bilgiler var. Yani özellikle F yirmi ikiler, o görünmez dedikleri uçaklar var ya, yani Amerika'nın hiçbir ülkeye satmadığı, onlarla kilit noktaların bombalandığı ve bu nedenle Hizbullah'ın kıpırdayamaz hale getirilmeye çalışıldığı yönünde bir yazı var ve nitekim de yapıyorlar. Zaten bugün Genelkurmay Başkanı'nın yapmış olduğu İsrail'in hani açıklamada yüzde altmışını yok ettik anlamındaydı. Bugün gene bir cephanelik daha yok edildi. Zaten o cephanelikten sonra İsrail ordusu harekete geçti. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Lübnan'daki Gazetecilere, Amerikalı gazetecilere ve vatandaşlarına bir duyuru yayınladı. Ee, Yukarı Celile bölgesindeki güvenli alanlara sığının ve orada durun anlamında. Yani e, İsrail'in sınırlı bir harekat yapacağı yönünde şu anda bir açıklaması var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Tabii bu bir oyun. Daha önce yapmış oldukları oyunun başka bir açıklaması. Yani İsrail'in güvenli alan oluşturmak için hareket etmeyeceği belli. Sonuna kadar gidecek. Çünkü adam daha iki gün önce Netanyahu hem Birleşmiş Milletler'de haritayı gözü, insanların gözüne soktu hem de nereye gideceğini açıkladı. Peki İsrail Beyrut'a ulaştığında Hizbullah direnişte buluna, e, bulunabilecek mi? Yani en azından şu anki gibi aciz durumda olmayabilir. Belki bir şehir savaşına girişebilir İsrail ama e, İsrail'le ama şöyle de bir durum var. Gazze'de bir deneyim elde eden İsrail yakıp yıkarak ilerleyecek. Nasıl Gazze'yi dümdüz etti? Yani e, sivil e, asker ya da sivil işte şey Hamas üyesi olduğunu ayırmadan her yeri dümdüz etti. Büyük ihtimalle Lübnan'ın güneyinde de aynı şeyi yapacak. Yani o Şii mahallelerinde e, olan işte bütün insanlara ayrım gözetmeden, ki orada göç başladı biliyoruz zaten, ama kalanları da dümdüz edecek şekilde gidecekler. Çünkü İsrail'in hani en büyük iddiası şu: evlerin altında dört beş katlı derinlikte, yedi katlı derinlikte sığınaklar var. Onların orası işte silah deposu, bize atılan füzelerin saklandığı yerler diye söylüyordu. Zaten bunların birçoğunu bombaladılar. Kalanları da bombalamaya devam edecek. O bahaneyle aslında orada kendisine karşı bir şehir savaşına hazırlanan sivilleri de o yüklü ezici bombardımanla etkisiz hale getirecek. Belli ki şehir savaşına girmek istemiyor İsrail, sokak savaşını, çünkü vereceği kayıpların çok büyük olacağını biliyor. Bu nedenle sivil, çocuk, kadın, erkek, yaşlı demeden ezerek ilerlemeyi planlıyor. Yani hiç bunun ötesi berisi yok. Dolayısıyla harekat olmaz, harekat yapılmaz diyenler de herhalde şu an şaşkınlıkla izliyorlardır. Ee, ne yazık ki bu ülkede e, bu şekilde uykuda olanlar yüzünden bizim kapımıza dayanmak e, üzere olan bir tehdit var. Bu da İsrail tehdidi. Yani İsrail e, Lübnan'da durmayacak arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. Bakın aniden duyacaksınız Golan Tepelerine çok yoğun, önce bir uçaklarla tabii ki saldırı başlatacak, ardından topçu ateşi, tank falan derken aslında orada kendine ait bölge de var. Oradan içeri Suriye topraklarına giriş yapacak. Bunu söyleyeyim. Yani çok net olarak söylüyorum. İmkansız, başka türlü İsrail e, varlığını koruyamaz. Oraya girmek zorunda. Oraya girdikten sonra da Ne yazık ki Türkiye'nin yıllardır kendini yırttığı ve Amerika'nın bunlara hani destek verme, burada sana e, bu devleti hani orada bir terör devleti kurmaya çalışıyorsun, biz müsaade etmeyiz dedikleri o terör örgütüyle buluşacak bir hat çizecek. Ve bu hattın anlamı da Türkiye için artık İsrail Türkiye'nin sınırına dayanmış olacak. Çünkü orada seksen ile yüz bin arası bir e, terör grubu var. Yani silahlı ve bunlar eğit donat da eğitim, e, eğitildiler. Onu da söyleyelim, düzenli ordu gibi Amerika tarafından. Bununla birleşmek isteyen bir İsrail var. Çünkü onların silahlarına ihtiyacı yok. Daha önce de söyledim. Onların insan gücüne ihtiyacı var. Çünkü Suriye'de işgal edecekleri, hatta Lübnan'da da kullanacakları insanlar lazım. Yani orada işte İsrail adına şeyi sağlayacak, e, disiplini sağlayacak, İsrail adına insanların boyun eğmesini sağlayacak e, bir takım profesyonel şeylere var, katillere ihtiyacı var. Bunlar da işte o terör örgütünden sağlanacak. Yani zaten anlaşılmış, onu da söyleyelim, gelen bilgiler o durumda, yani terör örgütü dünden razı, hatta büyük bir sevinçle bekliyorlar, onu söyleyebilirim. Şu anda sadece e, zamana yaymışlar olayı. Bu yüzden bu olay Lübnan'la sınırlı değil. Lübnan bittiği andan itibaren ikinci cepheyi açacak. Ki orayı bitirmese bile yedek kuvvetlerle Amerika ve İngiltere ve Fransa'nın hani, e, sağlayacağı asker desteği de var. kırk bin tane askerleri var arkadaşlar Amerikalıların orada. Amerika ve İngiltere'nin ve Fransa'nın, bunların yarıdan fazlası da paralı asker. Yani öldüklerinde ne Amerika'nın ne de İngiltere'nin ya da Fransa'nın umuruna geçmez lejyonerler işte. Yani e, orada bulundukları yerde gömerler gider. Bir de öyle bir durumu var. Yani o yüzden elleri rahat. İşte buna güvenen İsrail de harekat planını buna göre yapıyor. Hedef Türkiye dedik baştan beri. Evet, İran hedef mi? Doğrudur. Hani Hizbullah zaten artık devre dışı bıraktı, bırakacak. İran'ın şu an içler acısı durumunu görüyoruz. Yani tamamen artık sinmiş, e, hareketsiz kalmış, yani karşılık veremeyecek kadar aciz duruma düşmüş bir İran görüyoruz. Yani ellerinde füzeler var. İşte füzelerinde ne kadar etkili olduğunu gördük. Dolayısıyla İran blöfü de artık balonu patladı. Aynı zamanda Hizbullah balonu da patladı. Yani bugüne kadar Hizbullah bir şehir efsanesi olarak işte e, şeyi İsrail'i durduran, Lübnan'ı kurtaran e, bir örgüt olarak hani anılıyordu. Ama İsrail'in o dönem hem Kara Savaşı'ndaki yetersizliği hem de şimdiki gibi ezici bir üstünlükle hani bu şekilde bir bombalama yapmadan girmesi İsrail'i doğru orada rezil rüsva etmişti. Oradan ders çıkarmışlar belli ki. Şu anda Amerika'nın da yardımıyla o F yirmi ikiler, F otuz beşler havada zaten vızır vızır uçuyor. Bunların çoğu İsrail'e bile ait değil. E, adım başı her yer bombalanan bir yerde e, tabii ki bu tür kara savaşlarını yapabilmek de çok zor. Çünkü E, var olan yıkıntıların arasında defalarca aynı yerler bombalanıyor, insanlar kalmasın diye. Yani çok ezici bir e, temizlik yapılıyor açık konuşmak gerekirse. Ve dediğim gibi çok hızlı hareket etmek isteyen, bu hızla birlikte de hani Golan Tepelerinden Türkiye sınırına doğru hareket etme, hareket etmek isteyen bir İsrail görüyoruz. Türkiye bu konuda tedbirini e, alıyor, onu söyleyeyim. Yani şu an çok fazla bilgi vermek istemiyorum bu konuda da, yani hani ben bunu söylüyorum da devletin haberi yok mu? Devletin çok daha fazlası konusunda bilgisi var, onu söyleyebilirim. Ya oralarda aslında şu anda e, istim üstünde. Yani Türk ordusu da e, gereken hazırlığı yapıyor. Ha, bu karşılaşma ileriki yıllarda olacak diye düşünürken sanki biraz daha çabuk olacak gibi görünüyor. Yani belki bir iki bin yirmi sekiz iki bin otuzlara doğru böyle bir e, çatışma hesabı yapılırken İsrail birdenbire plan değiştirmiş. Görünüyor ki bu İsrail'in planı değil, Amerika'nın planı. Belli ki Amerika'nın beklemeye tahammülü yok. Yani zamanı yok. Aksi takdirde zamanın kendilerinin aleyhine işleyeceğini çok iyi bile, bile, e, bilen bir e, şey var. E, Amerikan aklı var. Bu nedenle Amerika İsrail üzerinden her şeyi çok hızlandırdı. Yarın öbürsü veya şu ara Tel Aviv'de ya da benzeri, işte Hayfa'da ya da benzeri bir İsrail kentinde birkaç tane büyük sivilleri öldüren e, intihar saldırısı ya da benzeri bir füze düşmesine izin verirlerse ve orada sivillerin ölmesi sağlanırsa bu aynı zamanda İsrail'in elini kuvvetlendirecek ve İsrail bu sefer diyecek ki işte sivilleri katlediyorlar, bana yardım edin. O zaman hiç düşünmeden Amerika'nın ve İsrail'in jet hızıyla devreye, şey, İngiltere'nin jet hızıyla devreye girdiğini ve e, bu savaşa dahil olduğunu göreceksiniz. Yani bu savaş öyle bir yere doğru evriliyor ki artık e, İsrail'in savaşı olmaktan çıktı. E, yani başta Amerika ve İngiltere olmak üzere, Fransa olmak üzere e, Avrupa'nın ve Amerika'nın savaşına dönüşmek üzere. Yani e, burada medeniyetler çatışması diyoruz ya, medeniyetler çatışması resmen hayata geçti. Hani ben e, dinler çatışması olarak görmüyorum. Yani böyle bir havaya sokulmaya çalışıyor. Medeniyetler çatışmasında Amerika ve Batı'nın Orta Doğu'yu tekrar yeni baştan eskisi gibi kendi emirlerine alması, yeni baştan dizayn etmesi ve iki bin iki yılında Condoleezza Rice'ın o dönemin daha ileriki dönemde iki bin altılarda Amerikan Dışişleri Bakanlığı yapmıştı. Söylemiş olduğu yirmi iki devletin sınırları değişecek projesinin hayata geçtiğini görüyoruz.
Asıl hedef, her defasında bitirmeden önce bir kere daha tekrarlıyorum. Türkiye, evet İran'dır, doğru önceliktir ama İran'ın artık içler acısı durumunda büyük ihtimalle önceliği Türkiye'ye verecekler gibi görünüyor. E, hepimiz ne diyelim e, izlemeye devam edeceğiz şu anda. Bizlerin yapabileceği bu. Geri kalan tedbir zaten ülkeyi yönetenler alacaklardır diye düşünüyorum. İyi akşamlar.